Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile 14'te Bahçeli'nin konutunda bir görüşme yapacak. Detaylar Ebru'da.
Sürpriz bir görüşme kararı olduğunu söyleyebiliriz. Osman Kenan Çapoğlu geçtiğimiz dakikalarda mecliste partisinin grup toplantısında kürsüdeydi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve kürsüden indikten hemen sonra ise bu ziyaret duyuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu dakikalarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birazdan buradan çıkacak ve ardından hedefi MHP lideri Devlet Bahçeli'nin evi olacak ve Devlet Bahçeli'nin evine bir ziyaret gerçekleştirecek Cumhurbaşkanı. Seçimlerin ardından yine bir araya gelmişlerdi her iki lider. Bu kez adres Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ydi. Bugün ise MHP liderini evinde, konutunda ziyaret ediyor olacak Cumhurbaşkanı. Yaklaşık bir yarım saat sonra MHP liderinin evinde olmasını bekliyoruz. Şimdi hem mecliste çalışmalar var hem de yerel seçimler için çalışmalar devam ederken iki liderin görüş alışverişinde bulunması oldukça önemli. Bu arada geçtiğimiz dakikalarda meclis kürsüsündeydi dedik Cumhurbaşkanı. Orada da seçim sürecindeki desteklerinden dolayı MHP lideri Devlet Bahçeli'ye özel de bir teşekkür etti Cumhurbaşkanı. Hem MHP lideri Devlet Bahçeli'ye hem de yoldaşlarına teşekkür ediyoruz dedi ve dakikalar sonra da meclisten ayrılacak ve MHP liderinin evine gidecek. Oradaki görüşme oldukça önemli diyebiliriz. Bundan sonra iki partinin seçimlere giderken yerel seçimlere ortak yol haritasının hazırlanmasında oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz diyelim ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sözü yeniden sana bırakalım.
Almanya'da soygun için kiliseye giren hırsızlar geçen yıl hayatını kaybeden Papa 16. Benedikt'ten miras kalan haçı çaldı. Bavyera eyaletinde yaşanan hırsızlık ülke gündemine oturdu. Alman polisi olayı çözmek için görgü tanığı arıyor.
Kiliseye girdiler, dolabı kırdılar. Papa'nın miras bıraktığı tarihi haçı çalıp kayıplara karıştılar. Almanya, Bavyera eyaletinde yaşanan hırsızlık olayının şokunu yaşıyor. Kimliği belli olmayan hırsızlar pazartesi günü Münih yakınlarındaki Traunstein ilçesine bağlı Oswald kasabasında bulunan kiliseye girdiler. Duvarda bulunan dolabı kıran hırsızlar Papa 16. Benedikt'in pektoral haçını çalıp kaçtı. Almanya'yı sarsan olayla ilgili polisten de açıklama geldi. Haçın çalındığını doğrulayan Bavyera polisi hırsızların kiliseden para aldığını da açıkladı. Alman polisi pazartesi günü kilise çevresinde şüphelileri gören görgü tanıklarına bilgi verme çağrısı yaptı. Kayıp haçla ilgili bir açıklamada Münih Başpiskoposluğu sözcüsü Christoph Kepes'tan geldi. Kepes türünün birkaç örneğinden biri dediği haçın Benedikt'in istifa etmesi...